Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Haliniz, hatırınız iyidir. Görmüş olduğunuz gibi Hatice Sultan'ın ıspanaklar arkadaşlar. Öbür taraf Elif ektiğim yerler vardı ya kızım.
Evet.
Dibinden bir şey kesip kesivermiş. İnşallah burayı da kesip kesivermez. Arkadaşlar hava iyi gidiyor. Ispanağı şöyle dedim bugün bir yağmurlama yapayım. Daha tez büyür. Ispanağım 4 kanat olmuş kızım. Böyle olursa 15 güne kadar yenir arkadaşlar ıspanak.
Büyümüş mü?
Buyur. Şu marullara da tutuverdim kızım.
Büyür büyür.
Şuralara da yeni ya şey etmeyince,
Marulların da güzel güzel büyümüş.
sulamayınca bitmiyor arkadaşlar. Böyle su vermeyince. Şu yana niye bitmedi hiç marul? Ben onu bilmiyorum kızım ya.
Ne tarafa?
Şu aha şuraya.
Toprağa mı sat oranın?
Bilmiyorum ki. Telefona su geldi de.
Yok yok, ben gidiyorum.
Fışkırdı Bak geçen de suladım ya kızım. Havada güzel ya yavrum. Hemen şey yapıyor. Şu kıyılara da senin sevdiğinden herhalde marul. Şu boş yerler var ya biberin yanındaki.
Kırmızı kıvırcık mı? Kırmızı kıvırcık.
Bilmiyorum ondan mı öbüründen mi olsun varsın. Olsun da ne olursa olsun.
Başka ne ekeceksin daha?
Başka mı? Başka bir şey yok şimdiki hali. Dikersem bulabilirsem biraz sarımsak aslında tam zamanı. Dün komşular dikti arkadaşlar sarımsak alsadı da alıp da dikmek lazım bir. Bakalım bir kilo sarımsak. Baban gittiği zaman söyleyeyim de diyeyim de alıversin. Hadi öte git de telefona yağmur gelmesin.
Beni yıkama beni.
He, ayaklara kadar geliyor.
Bilerek beni yıkıyor arkadaşlar.
<laughs> Ayaklara kadar geliyor. Gerek.
Yıkıyor beni bilerek.
Sen geçerken buradan geçme değil mi? Burayı da görüyorum ayağının altını.
Tamam, şu taraftan dolanırım.
Şuraya marul bir şey yapmış ya. Arkadaşlar hortum şimdi çekmiyor. Bunu böyle dedik ki bitsin ki böyle havayı.
Hortumu oradan fışkırttırma da.
Neyi? Anlamadım.
Musluğundan. Arkadaşlar annemi bahçede bıraktım. Hala bahçede, bakar mısınız?
Bahçeye yoldum yavrum.
Hala durmuyor.
Bahçeye yoldum da şu şeyleri
Buradaki domatesleri yolmuşsun sen. Domatesleri de arkadaşlar buraya koymuş, sanırım alacak buradan.
domatesleri yoldum. Aynen bunların işi bitti arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar, terledim. Şu domatesleri tavuklara vereceğim. Böyle eldiven takmayı unutmuşum kızım. Elim ayağımda batıverdi arkadaşlar. Domatesin şeylerini de şöyle şuraya yığdım kızım, göstereyim arkadaşlara.
Gösterelim, hadi gel.
Bunları inşallah baban atmazsa şöyle yığıverdim.
Neyleri?
Gel ya.
Hadi gidelim. Bekle, geliyorum.
Şöylece yığdım buraya.
He, şunları diyorsun, kurularını.
Ekmeğin altına böyle yeşilini orayı yoluverdim. Bunu böyle oraya istifledim. Baban atmasa güzelce ne? Bunu ekmeğin altında arkadaşlar çıtır çıtır böyle çörek börek yaparken çok güzel olur.
Onu orada babam koymaz. Boşuna koymuşsun ama.
Kızım Bunun zararı yok. Bu odundan iyi yanar kızım.
Yanıyor zaten. Ekmeği ettin ya güzel gene.
Bu odundan güzel olur. Burayı temizledim. Geçen de şurayı temizledim arkadaşlar.
Kısımları.
Şurayı da şurada şey yapılacak anneciğim. Bu odunlar da alınacak.
Nere? Dediğin yeri he şu odunları diyorsun.
Şu çürük domatesleri bir kovaya alayım. Şurada kova var. Şurayı da deptim gelsene.
Ben de balkonu yıkadım. Çamaşırları astım.
Çamaşırlar asmış arkadaşlar.
Diğer çamaşırları katladım.
Çamaşırlarımız güzel olmuş ama. Battaniye de mi yudum?
Battaniyemi de yıkadım. Hava güzelken.
<laughs> Battaniye öbür yeşilini de ben yudum akşam.
He, onu da sen yıkamış. Ben de onu yıkayayım dedim.
Katlatmamız gerekiyor.
Temiz gene olsun.
Burayı da deptim de böyle geçmiyor yavrum be.
Nereyi?
Bunu da her kaçtım elim cahit inan ki alamadım arkadaşlar. Bayağı burayı
He, şurayı yapmışım. Burayı ne yaptın böyle?
depmeye uğraştım. İş burayı da yer şey yaptım. Buraya güneş geliyor ya.
Hı hı.
Bir sarımsak aldırırsam babama şöyle yarım kilo bir kilo bir sarımsak dikeceğim. Buraya güneş değiyor ya. Şuralar gölge. En iyisi burayı böyle ettim. Şöyle yapayım buradan hortumdan şuradan yakınca dedim yaparım dedim. Sabahtan beri şu tezağa baksana arkadaşlar. Tezekler depemedim kızım. Arkadaşlar yapılmıyor böyle inan ki geçmedi. Sabahtan beri kalkalı. Bulaşığı yıkayıverdim. Bulaşığı yuduğum gibi bahçeye kaçtım. Öğlenden beri uğraşıyorum. Böyle şey gelince bak kimse durmaz Elif.
Ne?
Çalışma motor sesi ağaç buduyorlar. Onu yaparlar, bunu yaparlar, çit sürerler arkadaşlar. Sizler ne yaparsınız? Sizler ne diyorsunuz? Sizlerin gününüz nasıl geçecek? Şura bayır olmuş Elif.
Herkesin kendine göre işi var.
Şura. Herkesin doğru söylüyor. Tavukların kupresini de atıverdim buraya kızım. Tavuğumuzun kupresini de attım güzelce yavrum.
İyi bakalım.
Bunu baban gitti gelmedi.
Nereye gitti onlar?
Baba vallahi Hüseyin abiyle çarşıya kadar dedi. Hüseyin abi götürdü. Gitmedi. Hüseyin abi işi var herhalde.
He, gelmediler. Gitti dedim babama. Çarşıya.
Çarşıya gidiyorum, bir şey istiyorum dedi. Hüseyin abi götürdü. İşleri var. Babamla gidiverdiler.
He.
Gelmemediler.
Gelirler.
Hatice geliyorum dedi. Gelmedi. Şuraya asmayı diktiydim tutmuş.
Bizimkiler de geziyor yine bizlerle. Oh, sıcağı da yattı kedicik.
Ki kedi mi? Gel.
Biri de orada güneşte kendi kendine hem oynuyor hem de güneşleniyor arkadaşlar.
Tavukların kevresini de attım. Hatice Sultan şöyle kendine böyle bir yer yaptı da. Arkadaşlar depilmeyince olmuyor. Çünkü taş gibi geçmiyor.
Bugün yemeğimiz var mı yemeğimiz?
Bu yemek mi? Yemek yeter herhalde ya.
Yaparız bir şey.
Zaten
Nasıl olsa bir kişi bugün eksildi. 3 kişi olduk.
bir şey olmayız.
He.
Yoruldum kalbim çarptı.
Düşecek kimse de kalmadı. Yoruldun mu?
Elif ben Ela ovayı alayım.
Bekle biraz dinlen.
Şunun dibine düşen çürük elmaları. Onları hep domatesleri tek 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 toplayacağım arkadaşlar.
Azıcık dinlen de.
Hatice Sultan'ın işi çok büyük. Şimdi kâl hoşça kalın canlarım.
Aradım koçu buldum Ali.
Buldun mu?
Ha o yeni kalkan. Ha yarısı oturmuş.
Arkadaşlar Timur amca burayı baktı, otu çimleri biçmekle bitmiyor. En iyisi böyle bir çözüm buldu. Bunlar burada yaylıyor. Otları biçiyorlar Timur amcaya. Kuzum. 5 tane olmuş. Birinin ayağı sakat.
Vallahi artık adamı uğraşamadım. Acaba sakat mıydı, ipten mi oldu?
İpten olabilir.
He. Onu bir adamı arayacağım da telefon gelmedi daha.
O iyi olur ya. Bir şey olmaz herhalde.
İnşallah.
Ön mü toparlıyor, arka mı?
He? Arka.
Kuzum. Eyvah, bayağı bir
Şeyler kırılıyor ama sanki
düzelir ama yazık ya.
He?
O ipe bağlayınca veya arabaya koyduğun zaman arabayla mı getirdin bunları?
Arabayla getirdim.
Çı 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 çı. Çı çı çı. Kedilerin ne örüyor?
Kedi yavrum birisi öldü.
Öldü mü, hangisi?
Vallahi tam sevdim kedi öldü ya.
Ne oldu da?
Bilmiyorum, bunlar herhalde basmıştır.
Ay.
Yuvasındaydı, geldim. Bir gün gelmemiştim.
Yuvasında ölmüş.
He, yuvasında.
Bunlar ne yiyor maşallah, tombik tombik.
O bir tane annesi kuş tutmuş. Bir de onların yemini veriyorum. Hadi.
O niye öyle diyor yavrulara?
Bak benim şeylerim de dökmüş bak. Eşi olur.
Ayvalar.
Ayvalarım da dökmüş. Ben de diyorum ki ayvayı biraz beklesin.